Fındık sevdasıydım ben. Evin bütün çocukları deliriyorlardı benim için. Anlıyor musun?
Bilmiyorum abla ben fındık sevdası.
Bilmiyorsun tabii.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şeyden anladığın yok senin.
Kuru köfteyim abla ben. Pek bilmiyorum böyle şeyleri.
Aha, abla kötü oldu. Abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla.
Abla bitmiş abla.
Ablayı fena yemişler.
Kabından yemişler.
Dibini sıyırmışlar.
Abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla.
Açılın, ben doktorum.
Ben de doktor Gel.
Abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla.
Abla, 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 abla.
Abla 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 abla.